Bugün sizlerle PES 2021 mobil oynuyoruz. Yanımda Arda var.
Evet arkadaşlar, Efe ile bugün PES kasacağız. Ama PES oynayacağız.
<laughs> PES oynayacağız. Seni yenerim ya. Arkadaşlar, takımı görünüz. Bir şey fazla bir şey çıkmadı ama. Şunu görüyorsunuz. Ama Arda'ya karşı bunlarla oynayacağım. O yeni başladı. Ben de yeni hesap açtım ama fazla bir şey çıkmadı. Arda'yı çağırıyorum arkadaşlar. Bismillah. Arda, hazır mısın?
Hazırım.
Çağırdım seni.
Tamam, geliyor.
Gel bakayım.
Ben sana attım işte.
Tamam. Tamam, buldu, tamam. Hadi
Arkadaşlar, bugün hesabımı açtım. Mbappe çıktı. Van Dijk çıktı.
Şansa çıktı arkadaşlar. Bana da Marquinhos çıkıyor.
Açar açmaz Mbappe çıktı arkadaşlar.
Van Dijk de çıkardı. Oo, benimkilerin moralleri çok kötü. Bir Arda'nın takımına bakın arkadaşlar. Van Dijk 93'lük. Mbappe, McKean, Robertson. Benim takımda da 101'lik David Beckham var.
Ben Beckham'la korner atarsan.
Sağ bek güzelmiş.
Aman serbest vuruş atarsan boku yerim.
<laughs> Hadi başla.
Ya da free kick. Adamın pası da iyidir lan.
Tamam, adamın pası 101. İşte 101 diyorum, 99. Sana özel bir taktiğim var. Birisinden öğrendim. Onu vereceğim. O taktiği sadece bir Van Dijk işi yapar.
Hadi bak.
Onun boyu uzun. Fenerbahçe'ye karşı Manchester United. Manchester United, aynen. İlk ben başlıyorum topla.
Hayır, ben başlıyorum.
Oo, arkadaşlar biraz kasma var. David Beckham koş, David Beckham. Mbappe. Virgil van Dijk. Ver Zapata'ya. Van Dijk gene Van Dijk.
Mbappe geçemiyor ki Van Dijk.
Ya nasıl veremezsin? Ver. Helal. Ya Van Dijk ya. Van Dijk birbirlerine karşı. Hadi bizim Van Dijk. Alamadı bizim Van Dijk.
Van Dijk kolanlaştı.
Hadi.
Lan. Lloris. Lloris.
Ama son anda gol atıyordum var ya.
Aha. Mbappe hızlı koşuyor. Yoksa ya benimki pas vermiyor ya. Alayım ben şu topu şöyle.
Oo, az kalsın bana geliyor.
Oha. Hayır hayır hayır. Helal Lloris.
Alırız ya. Ben de kaleci.
<laughs> Uzaktan çeksen.
Oğlum gol atarsın.
Koş. Koş. Aubameyang. Aubameyang. Gol. İlk 19 20. dakikada Aubameyang. Aubameyang.
Kaleci yok ki. Van Dijk nereye gitti benim?
<laughs> Van Dijk'ı bilmiyorum.
Bunlar ne yapıyor? <laughs>
Aubameyang. <laughs> Gol sevinçlerine bak. Güzel bir gol. Bir gol daha atsam var ya nefis olur kanka. Geçme bak ha. Golün güzelliğine bak.
Vallahi bilmiyorum.
Ya bak geçiyor bak. Ne geçiyorsun kardeşim?
Orta sahada 5 abi.
Oo, Mbappe çok güzel bir pas. Van Dijk, ne yapıyorsunuz? Ve Mancini.
Ama ben
Evet ne bileyim Marquinhos verdi. Aubameyang veriyor. Zapata, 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 Zapata.
koysanıza.
Nereye attın kardeşim? Van Dijk göğsünü koydu adam yere şey oluyor ya. Bir şey yapmadı.
Anda kaptırmaz.
Zapata da affetmez. Aha. Evet. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Yine çok kötü. Van Dijk.
Gelsenize oğlum.
Ya ama sen de var bir şeylik ya. Sen ha. Top sen lan koş. Helal.
Lan!
Hocam hocam hocam. Başla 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 başla.
Lan!
Hadi bakalım.
Böyle sabah sen.
Glory kaptanlığı verdim ona.
Oğlum ben böyle yaptım. Loris üstüne atladı ya.
Ve David Beckham ne yapıyorsun David Beckham ya? O kadar adam Mbappe'ye bak adamın. Adamın Mbappe'sine bak bak bak. Topu vermiyor adam, topu topu. Mbappe tut, Mbappe Mbappe tut tut.
Ya.
Mekin ya.
Attı delikanlı. Delikanlı attı delikanlı.
Ya.
Bizim delikanlı attı.
Bizim adamlara bak ya. Koş. Ne yap?
Arabasını
Marquinhos, Marquinhos. Verdi Aubameyang'a.
gel.
Aubameyang çok hızlı sen. Sen çok hızlısın. Sen ne yapıyorsun? Helal. Ver.
Aubameyang.
O ne oğlum? Kaleciye bak ya.
<laughs> Kalecinize bak. Bak bak golün güzelliğine bak. Bekle, golün güzelliğine bak. Bak.
Minnacık kale, <laughs> kalecinin boyu yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Atlıyor. Direkt atlıyor.
Kalecinin boyu yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ben
Kaleci olsa onu gene yerde. Uzak köşe. Verdim böyle. Koş. Ya ama o top niye orada sekiyor ya?
2-1. Beraberlik şansını deneyeceğim.
Evet. Ben özel silahımı çıkarmak istiyorum.
Dur ben bir hazırlığımı yapayım.
Ama çıkartamıyorum.
Benim Beckham nerede ya?
Senin Beckham'ın yok.
Benim Beckham. Benim değil.
Benim Beckham orada oğlum.
Ya bana niye çıkmıyor Beckham ya?
Ne bileyim kardeşim. Aubameyang da 3 numara girmiş. 3 gol yani. 3 numara verdiğine göre 3 gol. Aubameyang'ın ne can olacak? Hayır hayır hayır, koş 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 koş. Van Dijk, Van Dijk adam Van Dijk. Abi lan helal lan adam. Bacağıyla tuttu adam.
Adam poposuyla kurtardı.
<laughs> Bizim delikanlılar böyle. Hapşırırken uf, güzel vurdu bak.
Hadi.
Güzel, çok güzel vurdu.
Bak.
Lloris iyi kurtardı.
Gol oluyordu ha.
Aynen, Lloris iyi kurtardı. Vallahi ya. Van Dijk gerçek bence. O kadar ne oldu?
Bak bak penaltı.
Offside sen yapmışsın. Sen yapmışsın lan. Offside. Bir de penaltı diyor ya.
Offside. Böyle
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hakem şey yapıyor. Kardeşim bak bizim stadyum. Bizim stadyum. Yok.
Allah.
Zapata ne yapıyorsun ya? Seni çıkardığımı zannediyorum ya.
Hakeme
Ne? Van Dijk koşuyor. Peki koşarsa Peki. Helal Lloris. Lloris Dembele verdi. Dembele. Koş. Oha. Abi ben koş koş.
Ama
Abi Zapata Zapata. Oha, ne yaptın öyle? Abi şey.
ne oldu orada?
Aa. Onun katması olmaz. 99 şey.
Kafa.
Lan.
Onun kafası ne olmuş lan?
Debeka neredesin? Ya Van Dijk'a niye geldi? Ha tamam. Ha ne oluyor?
Ne oluyor kanka? Oyuncular derildi. Aa, derildi diyorum. Ver.
Lan.
David Beckham. Verdi. Verdi. Aha! Ya. Sen o kaleci ne?
La hay.
Lan!
Kalecinin adına bak.
Oraya. Oraya. Ya ne yapıyorsunuz ya? O nasıl bir arabası ya? Ne arabası ya? David Beckham.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Mbappe, hayır Mbappe. Mbappe yapma.
Hayır be.
Oo, güzel çekti, güzel çekti.
Olur mu böyle bir?
Ama hala ben yeniyorum. Şöyle.
Oğlum kaleci yok ki bende.
Kaleci alakası yok. Hala bende. Mbappe var. Bende Mbappe var mı? Ver, ver pası. Tamam.
Lan uçmuyor lan. <laughs>
Ver. Helal. Aubameyang koş. Foric, Foric. Çok yavaşsın. Çok çok. Hadi ortaya vur. Vur. Zapata. Zapata bir kafa golü daha geldi. 91 numaralı Zapata dire yapıyor.
Ne yapıyor lan Zapata? <laughs> Bayrağı yapıyor.
Kornerleri severim diyor. Orta açanları da sever. Zapata.
Tamam geliyor birinci. Üçüncü golü atacağım ben.
Sen nasıl iki sen daha bir iki olacak.
Mbappe yorulmuş lan.
Mbappe ne yorulması oğlum? Adamın 99 şeyi var. Tam yetenek. Mbappe kafa atamaz öyle. Uf, güzel verdi. Wow! Oy, dur dur izleyelim, dur dur.
Adam
İzleyelim dur.
orada nasıl vurdu lan? Gelişine vurdu.
Uf, çok güzel vurdu, bak bak bak. Uf.
Ama oğlum ben böyle kalecinin ya.
Adam 86'lık.
Yetti gari ya.
Adam 86'lık hak ediyor lan. Marquinhos helal. Bu adam gene şut çekecek. Kanka bu adam iyi şut çekiyor lan.
Gelişine yenildim ya. Gelişine vuruyorum artık.
Bu adam iyi şut çekiyor ama.
Adam 60.
<laughs> Ama iyi şut çekiyor. Ya ben oraya mı atmak istedim ya? Ben şu soldaki şeyi atmak istedim. Alırsın. Hadi. Koş dedi Aubameyang'a. Aubameyang koş dedi. Van Dijk var karşısında hiçbir şey yapamaz. Ve Marquinhos. Ha, hadi 4 dakikada 2 gol atamaz arkadaşlar. Van Dijk var karşısında.
Hadi. Hadi.
Ve uzaklaştırıyorum.
Yenildim böyle.
Bitmedi hala.
Hocam bitirme.
Hayır, maç bitti. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
Hadi bir yerden. Bir yerden.
Bir el daha diyor. Tamam. Bir el daha.
Olmadı bu. Ben de parça
İlk eli kazandık arkadaşlar. Sonraki ele bekliyoruz. Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. Arda şu an kutu açıyor. Beni yenmesi için yani bir
Ha, kutu açmayacağım ya. Para yokmuş.
kutu.
<laughs>
<laughs> Beni yenmesi için lazım yani kutu şey açması top. Doğru değil mi?
Kaleci yok ki bende.
101'lik bende David Beckham var. Arda top açıyor hala. Arkadaşlar ben onun için bir özel şey yapacağım. Arda.
Geldim. Heh, ses gitti de.
Geldi. Tamam bekle.
Gel davet attım.
Bekle. Sesim geliyor mu?
Gel gel davet attım gel.
Sesim geliyor mu?
Yeneyim seni. <laughs>
Arkadaşlar şu an sesimi kıstım. Siz görüyorsunuz şu an.
Efe.
Siz görüyorsunuz.
Alo.
Bekleyin arkadaşlar. Ona ağır şey yapacağım. Bekleyin. Sen şöyle gel. Sen Romagnoli sen de gel. Ondan sağ bekim yoktu benim diye biliyorum. Evet. Bununla gireceğim bakalım. Efendim Arda.
Ses gitti.
Geliyor mu şimdi?
Videoyu durdurdun mu?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arda şu an davet attı. Maç isteği.
İkinci el bu.
İleri dedim. İlk eli aldım zaten siz de gördünüz.
3 el atacağız. Bu ilk el.
Bu ilk eldi.
Ama az önceki ilk el.
Biz aynen iki el daha atacağız.
Kim daha çok kazanırsa kazanır.
Aynen. Şu an bir el ben aldım. Öbür eli de alsam zaten bitecek. Bir el alsan kazanamayacağım.
<laughs> Hiç atlamam bile gerek yok.
Aynen. <laughs> Ben öbür eli alsam direkt kazanırım. Şimdi ne alsam ne alsam.
Oliver Kahn mı?
Yo.
Oliver Kahn'ı gördüm ben senin kalede.
Yo. Oliver Kahn yok ki oğlum bende.
Var ya.
Hani?
Kalede.
Oğlum o color. O color.
Color mu?
Aynen. O color.
Oliver Kahn değil mi? Lan oyundan çıktım.
<laughs> O color.
Geldim.
Tamam.
Ne bileyim, Oliver Kahn'a benzettim.
<laughs> Yok, Oliver Kahn değil de Oliver Kahn mıydı?
Biraz da Michael'a benziyor.
Schmeichel mı senin? Bir Schmeichel'ın vardı, onu unutmadım be.
Allah, hiç gol yemiyordu. Buradaki kaleciye bak.
<laughs> Bu eli alırsam zaten direkt yapmamıza gerek kalmıyor arkadaşlar.
<laughs>
Bu el son. Arda alırsa son, bitmez. Ben alırsam biter direkt.
Aynen. Benim alacağım için yani.
Şey, üçüncü maçta berabere bitiyormuş.
3 el. <laughs> Aynen. Ne yapacağız?
<laughs> Penaltıya gider.
Dördüncü ele atar.
Başladı maç. Bu sefer deplasmandayız. Ülker'e geldik, Ülker.
Benimki başlamadı. Benimki niye başlamadı?
Benimki de başlamadı, siyah ekran. İşte dönüyor.
İflah yapıyor bende.
Deplasmanda olunca böyle olur kardeşim. Sizi stadyumda internet çekmiyor.
<laughs>
Türk Telekom'a geleceksin oğlum sen.
Hadi bakayım.
Aa, başladı.
Başlayalım.
Aubameyang tekrar 3 gol atmak istiyor Aubameyang.
Atar atar.
Marquinhos olmadı Aubameyang.
<laughs>
Olmadı. Ya siz paslaşıyorsunuz. Ya kardeşim gel artık. Lan ne yapıyorsun Gobis? Al şu topu. Marquinhos.
Aldı topu.
O kolar bak. Kolar. Virgil van Dijk.
Ama adam 91'miş ya.
Conti. Conti olmadı.
O ne biçim pas ya?
Anlamadım ben de. Ya ne yapıyorsunuz ya? Allah arkadaşlar ya. Bak bak bak. Mbappe yok. Varmış.
Mbappe.
Oo, bak adam savunmacı gibi oynuyor. Ver pası.
Dembele'yi geçti.
Conti, Conti, Conti ne yapıyorsun Conti ya?
<laughs> Conti.
Top önünde ya.
Conti.
Hoppa almadı. Virgil van Dijk 2 numara giymiş.
Hayır ya.
Virgil van Dijk 2 numara giymiş. Hadi koşun koş koş koş.
Onun arabasını
Kolar. Virgil van Dijk, David Beckham, verdi Guardiola. Dele. Verdi almadı. Guardiola geri aldı ama olmadı. David Beckham. Aldı David Beckham. David Beckham. David Beckham. David Beckham. Ama bu aldı. Top öne geçiyor lan top.
Mbappe çok hızlı Mbappe. Ama Virgil Van Dijk var önünde.
Oo, orada tamam.
Dembele verdi ama hep top onlara bir yerle çarpıyor ya. Oy.
Mbappe.
Açıl açıl kaleci. Kaleci ya. Ya orada şimdi Oliver Kahn olacaktı ya. Ya da Loris.
Adamsın delikanlı.
İyi indirdi.
<laughs>
Güzel pas verdi ya. Böyle kaybetmemem lazım benim. Gel gel. Oha oha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Marquinhos, Mbappe alırsınız siz. Ya ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz?
Mbappe.
Alırsın. Oh.
Lan ne yapıyorsun Mbappe? Orada araba atacak.
Bekle bekle.
Benim suçum.
Bekle. Şöyle. Tamam. Geride kanka. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gol benden. Oliver Kahn'ı koydu. Olur mu böyle şimdi?
Koş dedi. Dembele. Dembele. Ne yapıyorsunuz? Ya ben yanlışlık yaptım ya. Ben keşke basmasam. Aha. Ya nasıl pas veriyorsunuz? Adamın pasına bak, benim paslarıma bak.
Ben nasıl
Ah bak, bana çarpar gider.
<laughs> Benim oyuncular arıyorum.
Benim o kadar siyah topum var ama neyse benim de bir takım. Aha. Dembele. Nasıl pas? Verdi vallahi. Ver. Koş dedi.
Vallahi.
Koş dedi. Koş dedi. Aubameyang. Kaleci.
Kaleci. Delilik kaleci.
Kaleci. David Beckham aynen. David Beckham topun başında. David Beckham. Nereye atıyorsun? Nereye?
Araju.
<laughs> Araju.
Tamam adamsın.
Araju.
Adamsın. Adamsın.
David Beckham.
Araju.
Sal şu David Beckham'ı. David Beckham sal.
Araju. Alırsa. Arıyorum abi.
Ya no. Bana çarptıysa var ya.
Bak.
Ya nasıl pas? Adamın pasına bak.
Lan ne oluyor?
Bak. Hayır bitirme hakem. Hakem bitirme hakem.
Hakem.
Bitir hakem.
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 Hakem! Aubameyang! Aubameyang bir gol daha attı Aubameyang.
Ya. Ne yaptın
Arda'nın eceli Aubameyang. Güzel pas, güzel paslaştık.
Oğlum şu adam alamıyor kaldı ya. Vallahi şu adam.
Aubameyang ve vurdu ve gol. Kaleci bunu tutamazdı.
Az kalsın direğe geliyor.
Ama iyi ayarladı. Hakem bitir hakem. Ve kazandı.
Direğin köşesinde gol oldu.
Kazanmadık. İlk yarı böyle bitti arkadaşlar. Direkt hazır verelim.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olsun.
Aynen, altta linkini bırakacağım arkadaşlar.
Al. Tamam arkadaşlar. Ben de videolara başlayacağım.
Eskiden kullanıyordu ama bıraktı, geri başlayacak.
Aynen.
David Beckham verdi. Marquinhos. Marquinhos'tan verdi. Ver Aubameyang'a. Verdi. Verdi. Koş koş dedi. Koş ama. Ne yapıyorsunuz ya? O pası nasıl vermiş? Şu Beckham ismi ne? O çocuktan nefret ediyorum. Ver David Beckham. Marquinhos dedi. Marquinhos istedi. Marquinhos. Ver Aubameyang'a. Aubameyang. Aubameyang olmuyor ya.
Adam.
Richie, Richie. Sen niye pas yapıyorsun? Aubameyang! Arkadaşlar golü gördünüz mü? Arda geçme bir. Duydunuz mu? Görüyorsunuz mu diyor. Ne oldu lan Arda diyor Aubameyang.
Gol olmaz.
Aubameyang. Golü bir izle kanka. Golü bir izle. Atlama atlama.
Nasıl?
Ne ses gitti. Miki. Abu Emre Klosterman. Arda Klosterman'ı tanıyor musun? Hadi hadi. Mbappe'den top aldı. Dembele. Verdi. Aubameyang. Begovic olmadı. Verdi. Aubameyang koşuyor. Aubameyang. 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 Kaleci. Pep Guardiola kaleci.
Uy.
Kanka ne oluyor lan bu kaleciye?
Güzel kurtardı.
Bak bir. Ondan sonra bu da iki. Guardiola vurdu ama olmadı. Kısa köşe vuruşu dedik. Kısa köşe vuruşu. David Beckham. Aa!
Uy.
Nasıl gol girmedi lan o? Direkt mi oldu?
Fena atak yapıyor.
Fena atak. Ah!
Beleş gol.
Ya böyle.
Beleş gol. Beleş gol. Beleş gol.
Gitti.
Arda git. Arda'ya bakın.
Adamların oynayışa bak.
Adamlar motor mu sürüyor, araba mı sürüyor anlaşılmıyor ya. Bir tane daha hata yapar mısın Arda? Bu bence ben kazandım direkt yani 68 dakika. Aynı anda vurdular lan. Oo, pas. Alamadı ama. Mbappe. Mbappe, Allah razı olsun Mbappe. Verdi. David Beckham. Verdi Aubameyang. Aubameyang ne yapıyorsun ya? Koş, koş Dembele. Dembele. Bekle, ben bu çocuğu oyundan atacağım. Oha.
Ses gitti.
Yorulmuş. Tamam. Şimdi geliyor mu ses? Alo. Geliyor mu ses?
Geliyor. Ses gitti.
Aa, maç bitti.
Aa, maç bitti. Tamam, yendin.
Ben yendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Arda'yı yendim. Galip gelmiş sayılır. Aa, sen maçtan terk etmişsin.
Yo. Terk etmedim ki.
Sen maçtan takip etmişsin. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Terk etmedim ki.
Pes attım. Yanımda Arda vardı. Arda, son diyeceğim bir şey var mı?
Bir şey yok. Kale boktan.
<laughs> Kaleci çöp kutusu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşmek dileğiyle.